219. sorumuz aşağıdaki şekilde bir kırtasiyede bulunan defter ve kitapların sayısı verilmiştir diyor. 16 üzeri 4 adet, burada 4 üzeri 7 adet. Arkadaşlar bunları 2'nin kuvveti şeklinde yazalım. Yani 2 üzeri 4 üzeri 4'ten 2 üzeri 16 defter. Bu da 2'nin karesi üzeri 7'den 2 üzeri 17 tane de ne var? Kitap var. Bu kırtasiye 8 TL'den aldığı defterleri 16 TL'den, 24 TL'den aldıklarında 56 TL'den satmaktadır diyor. Kaç TL kar elde etmiştir toplamda diyor arkadaşlar. 8'e alıp 16'ya satıyorsa 8 lira kar defterden. O halde defterdeki karları 8 çarpı 2 üzeri 16. Artı diyelim. Kitaptaki karını bulalım. Kitaptaki karı 32 arkadaşlar değil mi? Kitaptaki karı 32 TL. Buradan bu ne olacak arkadaşlar? 32 çarpı 2 üzeri 14 değil mi? Burada 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 16. Bu da 2 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 14. Bu 2 üzeri 19. Bu da 2 üzeri 19. Bir tane daha 2 üzeri 19 ne yapar? 2 tane 2 üzeri 19. Bu da nedir? 2 üzeri 20'dir. Toplam bu kitap ve defterlerin satışından elde edilen kar. Doğru yanıtımız B seçeneğidir diyoruz.